İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yenikapı Atatürk Havalimanı metro hattının viyadüklerinde temelleri, kolonları ve başlık kirişlerini özel bir çalışmayla güçlendiriyor.
Bu bazda yapılan İstanbul'daki en büyük güçlendirme projesi. Şu an şimdiye kadar bu kadar kapsamlı bir güçlendirme projesi İstanbul'da yapılmadı. Ne karayollarında ne demiryolunda. İlk kez İ B B Raylı Sistemli olarak biz başladık. Üzerinde bulduğumuz hat M bir hattı. M bir hattı bin dokuz yüz seksen dokuzda tasarımı başlamış bir hat. Arkamızda bulunan viyadük de Merter Viyadüğü. Bu hat bildiğiniz gibi Atatürk Havalimanı'na bağlı bir hat. Özellikle depremlerde yurt içi ve yurt dışı lojistik için havalimanları çok önemli. Bizim de burada ayrıca Raylı Sistem Deprem Komisyonu olarak da bir misyonumuz var. Bu misyonumuz da Allah korusun bir deprem olduğunda havalimanına bağlı hatlarımızın lojistik olarak İstanbul'u desteklemesi. Nedir bu destek? İşte gelecek acil yardım hatları, kurtarma ekipleri olsun, doktor ekipleri olsun, diğer lojistik ekipleri olsun. Bunların sevkiyatı havalimanına geliyor.
Çalışmalarımız sabah erken saatlerde başlayarak gece yarısına kadar devam etmektedir. Çalışmamız bittiğinde göründüğü gibi kesit arttırımı olarak temel ve viyadük kolonlarımız bu haliyle tamamlanmış oluyor.
Fore kazıklı sistem ve kuyu temelli sistem şeklinde iki farklı sistemimiz var temellerimizi güçlendirmede. Merter etabımızı kuyu temelli sistemler ile güçlendirme çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Öncelikle köprülerimizin temel bölgesindeki kazıklar yetersiz olduğu için bunlara ilave kazıklar, kuyu temelleri ilave ettik. Bununla beraber kazık, kuyu temel bölgesi büyüdüğü için radye temelleri büyüttük. Temeller büyüdüğü için bu kapasiteler yetersiz kaldı. Kolonları ve en sonunda kirişlerimizi güçlendirerek sistemi bitireceğiz. Şu an M bir A hattı üstünde dört kilometrelik bir viyadük aksı var. Bu dört kilometrenin ilk etapta üç nokta bir kilometresini bu etapta güçlendiriyoruz. Yani Dünya Ticaret Merkezi bölgesi, şu an arkamda bulunduğumuz Merter Viyadükleri ve bir sonraki lokasyon olan Davutpaşa bölgesinde güçlendirmeye başladık.
on altı milyon için çalışıyoruz.